Merhaba, LaLigaExperience dahilinde milli futbolcumuz sevgili Cenk Özkaçar'la birlikteyiz. Kendisiyle ufak bir röportaj gerçekleştireceğiz. E, Valencia'nın antrenman tesislerindeyiz. Birkaç gün sonra da onların Barcelona ile önemli bir maçı var ve bu maç öncesinde sağ olsun kendisi de vakit ayırdı. E, bizim sorularımızı yanıtlayacak. Cenk, hoş geldin. E, <laughs> Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk. Siz hoş geldiniz.
Ee, çok teşekkürler vakit ayırdığın için. Çünkü dediğim gibi çok kritik bir maç sizi bekliyor. Yoğun olduğunuzu tahmin edebiliyorum. Öncelikle Barcelona maçı öncesinde e, takımın son moral durumu nedir? İçerideki durum nedir? Senden alalım.
Ee, öncelikle e, bizi nasıl bir maçın beklediğini biliyoruz. Ee, kolay maç olmayacak. Çünkü Barcelona'nın da dün Şampiyonlar Ligi'nin kaybetmesinden sonra üst üste e, iki maç kaybetti. Ve bu maçın da onların adına e, bayağı bir önem sarf eden maç olduğunu biliyoruz. E, ama biz de son dört maçtır kazanamadığımız için e, bu durum hoşumuza gitmiyor. Biz de yeniden kendi dinamiklerimize dönmek için kazanmak istiyoruz. E, bizim zor bir maçın beklediğini farkındayız. Fakat kendi planımıza sadık kalırsak ve hocanın bize söylediği planı e, maçın ilk düdüğünden son düdüğüne kadar uyarsak e, galip gelebileceğimizi düşünüyoruz.
Peki e, burada ikinci sezonun senin Valencia'da e, hem şehirde hem kulüpte hayat nasıl? Yani adapte olduğunu tahmin ediyoruz ama biraz daha detaylı olarak mutlu musun? E, şehre gayet alıştım diyebiliyor musun? E, aynı zamanda kulübe e, oradaki e, hisleri nasıl?
Önce burada olduğum için e, gerçekten çok mutluyum. E, Burada ikinci yılım. E, Zaten artık yüzde yüz bir şekilde adapte olmuş durumdayım. E, Şehri, buradaki insanları, e, Valencia taraftarlarını gerçekten çok seviyorum. E, Burada oynamanın, e, Valencia için oynamanın da ne anlama geldiğinin çok iyi farkındayım. E, Takım arkadaşları olsun, ortamımız olsun gerçekten e, çok güzel bir ortamımız ve bir aile ortamına sahibiz. O yüzden burada oynamaktan, bu şehirde yaşamaktan çok mutluyum. Umarım daha güzel günlerin bu şehirde yaşanacağının farkındayım.
Bayağı akıcı da İspanyolca konuştuğunu gördük az önce. La Liga ekibiyle gayet rahat iletişim kurabiliyordun. E, o konuda da tebrikler, yani buradaki hayatını da kolaylaştırıyordur. Takım içerisinde e, şimdi teknik direktörünüz Ruben Baraja, o da zaten Valencia için çok önemli bir oyuncuydu. Oyunculuk döneminde sembolleşmiş bir oyuncuydu. E, teknik adamlık kariyerinin başında da alt yaş gruplarında e, Valencia'nın çalıştı. Şimdi e, sizin A takımın başında ve yani biraz önce hatta aramızda da konuşuyorduk. Çok genç bir takımınız var. Hatta yaş ortalamasına bakıldığında La Liga'nın en genç kadrosuna sahip Valencia. Ee, bu kadar genç bir takım olarak Baraja gibi alt yaş gruplarını çalıştırmış, e, altyapıdan gelmiş bir hocanın başında başınızda bulunması, e, onunla diyalog e, size bir avantaj sağlıyor mu? Onun yaklaşımı nasıl? Aynı zamanda bu kadar genç bir takımın taraftarla E, bağ, bağ nasıl oluyor? Sana bunu sormak istiyorum.
Ee, Öncelikle Ruben Baraja'nın burada olması burada olan tüm oyuncular için çok büyük bir şans. Çünkü dışarıdan gelen ya da farklı ülkelerden, farklı takımlardan buraya gelen oyunculara Valencia kulübünde oynamanın ya da Valencia kulübü için oynamanın ne anlam ifade ettiğini bize yüzde yüz geçiriyor. Aslında en önemli olan bu. Nasıl bir şehirde olduğumuzu, nasıl bir takımda olduğumuzu, bu takımın nasıl bir geçmişinin olduğunu ve oynamanın bize ne anlam ifade ettiğini bize yansıttığı için çok önem arz ediyor. Ardından evet, genç bir takımımız var. Fakat bu genç takımın sahadaki avantajlarını kullanmak istiyoruz. Sahada sürekli dinamik, rakiplerine göre daha çok koşan, daha enerjik olan, maçı kazanmayı isteyen, ilk düdükten son düdüğe kadar mücadelesini bırakmayan bir takım oluşturduk. Ve umarım bunu sezon sonuna kadar devam ettireceğimize inanıyorum. Onun haricinde taraftarla olan bağımız ise bizim sahadaki isteğimiz, arzumuzun, taraftarımızın da itici gücünü daha da arttırdığını, bize onların bize olan inancını günden güne daha da geliştirdiğini ve daha çok onların güvenini, onların desteğini kazandığımızı düşünüyorum. Burada genç bir takımın olmasının da e, taraftarın bize daha çok yardım ettiğini e, söyleyebilirim. O yüzden e, genç bir takımız ama bu gençliğimizin e, sahadaki pozitif yönlerini kullanarak e, en iyi şekilde sezonun sonuna ulaşmak istiyoruz.
E, La Liga dünyanın en üst düzey liglerinden biri malum. Aynı zamanda yani taktiksel olarak da taktik disipline çok sadık kalınan bir lig. E, yani ikinci sezonundasın burada. Sen e, oyuncu olarak bunu nasıl tecrübe ettin? E, adapte olurken zorlandığın noktalar oldu mu ve oyuncu olarak senin gelişimine e, nasıl bir katkı sağladığını düşünüyorsun bu ligin stilini?
Ee, geçen sene geldiğimde ilk dönemlerde en çok hissettiğim şey aslında e, topun hızı olmuştu. Yani burada e, paslaşmalar ya da e, futbol e, terim olarak topu oyunun bir yönünden diğer yönüne çevirmede olan hızı, topun hızı gerçekten e, benim oynadığım diğer liglere göre çok daha üst düzeydeydi. E, ilk senede buna adapte olmakta ilk dönemde birazcık zorlanmıştım ama daha sonraki dönemde burada takım arkadaşlarla antrenman yaparak, sahada daha hızlı düşünerek, daha hızlı oynayarak e, buna iyi adapte olduğumu söyleyebilirim. E, La Liga'nın şu an tabii ki de taktiksel disiplinine e, çok bağlı olan, e, futbolun toplu olan kısmında birçok takımın önem verdiği, değer verdiğini gördüğümüz bir lig. Fakat bu sene geçen seneye göre daha fazla atletik e, performansın ve fiziksel olarak da sahada güçlü olmanın öne çıktığı bir sezonun içerisindeyiz. E, ondan dolayı da oyunun hem e, taktiksel hem de fiziksel alanının e, birleştiği üst düzey bir lig olarak yorumlayabilirim.
Peki e, yani son dönemde işte milli takımda sol bek pozisyonunda da oynadın. Geçmişte bildiğim kadarıyla e, Leuven'de özellikle üçlü savunmada sol stoper oynamışlığın da vardı. Üçlünün solunda e, zaten dörtlüde oynuyorsun. Yani bunlar arasında baktığında hani bir tercihin var mı diye sormak doğru olmayabilir. Çünkü oyuncular öncelikle oynamayı istiyorlar ama e, adapte olduğunu düşünüyor musun? Özellikle sol bek pozisyonunda oynamak senin için herhalde biraz daha böyle e, yenilik sundu.
E, çok uzun zamandır zaten e, sol stoper oynadığım için e, kendi mevkinin dışında bir yerde oynadığım zaman e, tabii ki de e, biraz daha farklı hissiyatlar e, üstümde olmuş oluyor. Ama her zaman dediğim gibi yani ben e, sonuçta sahanın neresinde bana görev verilirse verilsin hani elimden gelenin yüzde yüzünü yapmaya çalışan ve onu deneyen bir oyuncuyum. E, sonuçta ben genel olarak bir profesyonel futbolcunun da bu tarz bir davranış biçimine sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Ee, evet, daha önce üçlü oynadığım da oldu, dörtlü savunmalı şu an oynuyoruz. Hani burada bir tercih yapmak cidden söz konusu değil. Çünkü e, her hocanın ya da her takımın kendine göre belli bir taktiği ya da belli bir sistem var. E, benim bir oyuncu olarak e, yapabileceğim en iyi şey bu sisteme, bu taktiğe en iyi şekilde maksimum düzeyde adapte olmak ve benim en iyi versiyonumu sahaya yansıtmak.
Peki Euro iki bin yirmi dört e, yaklaşıyor. Çok heyecanlıyız tabii ulus olarak, e, oyuncular olarak sizin de aynı heyecan fazlasıyla hissettiğinizi biliyoruz ama e, neler hissediyorsunuz? Yani sen kişisel olarak neler hissediyorsun e, artık turnuvaya doğru e, vakit saymaya başlamışken ve beklentileri neler?
Ee, şimdi öncelikle ben de çok heyecanlıyım tabii abi. Yani umarım eğer Euro iki bin yirmi dört kadrosunda olursak benim e, ilk Euro iki bin yirmi dört e, Euro yani bu turnuvadaki ilk e, yılım olacak. Tabii ki tüm ülkenin olduğu gibi ben de bir futbolcu olarak çok heyecanlıyım. Ee, öncelikle e, burada kendi kulübümüzde sezonumuzu en iyi şekilde bitirip e, Euro iki bin yirmide ulaşmak istiyoruz. Orada da umarım gönlümüzden geçtiği gibi bir Euro iki bin yirmi dört turnuvasını geçirmenin bize nasip olacağını bekliyoruz.
Peki son bir soru buradaki e, sosyal yaşama dair e, ki senin de aslında e, şehir içinde oturmayı tercih ettiğini öğrendik e, öncesinde sohbetimiz esnasında. E, burada biliyorsun Valencia'nın meşhur yemeği paella. Yani e, bütün İspanya'da belki meşhur olduğu söylenebilir de en meşhur burada <laughs> paella. Ve e, sevdin mi? Hani nasıl görüyorsun? Favori yemeğin oldu mu? Ya da başka bir şey mi tercih ediyorsun? Onu sormak istiyorum.
Ee, şimdi daha öncesinde ben Türkiye'de yaşarken de gerçekten hani pilav yemeyi çok seven bir insandım. <laughs> Ardından buraya geldiğim zaman da e, İspanya'da özellikle ama özellikle Valencia'da e, herkes daha çok ünlü olduğunu ve buradaki tadın e, diğer şehirlerinde bulunmadığını söylüyorlar. Ardından pilavı çok seven biri olarak cidden e, paella'yı geçen sene burada denedim diye yediğimde çok sevmiştim. Gerçi mesela bugün de tesiste paella çıkmış olabilir belki. <laughs> Yani onu bekliyordum burada röportajdan sonra gideyim umarım paella vardır diye. Gerçekten seviyorum. Yani buradaki genel olarak e, yemekler, e, İspanya kültüründe olan yemekleri de çok seviyorum. E, şehir merkezinde yaşamayı tercih ediyorum. Çünkü e, hem şehir merkezinde insanlara daha yakın olmak istiyorum hem de e, dışarı çıkıp ya da gezeceğim zaman ya da herhangi bir ihtiyacımı karşılamak istediğim zaman da bir şeylerin bana yakın olması daha çok hoşuma gidiyor. Şehirde olmak, insanlara yakın olmak daha iyi. Ee, buradaki sosyal günlerimde şehirde ara sıra antrenmanlardan kalan zamanlarda dışarıda zaman geçirerek daha çok bölümlerde evde olup dinlenerek geçiyor diyebilirim.
Ee, harika. Yani hem burada bizi sahada gururlandırıyorsun, Valencia formasıyla gururlandırıyorsun, hem de e, buradaki yaşama bu kadar adapte olman, işte İspanyolcanla, e, sosyal yaşama adaptasyonunla bu kadar e, içlerinde olman da ayrıca çok güzel. Çok teşekkürler bize vakit ayırdığın için. Cenk Özkaçar'la birlikteydik. E, Barcelona maçı öncesi bize vakit ayırdı. LaLigaExperience dahilinde kendisiyle ufak bir röportaj yaptık. E, buradaki içeriklerimiz de devam edecek.